Bu sene de yine sene başında, sezon başında biz asfalt programlarını bize de sordular. Birlikte programlar yaptık. Ancak ne yazık ki geçen sürede hiçbir şekilde bunlara uyulmadı. Şimdi grup yolları dahi, yani bebelerin, yani öğrencilerin taşımalı eğitime geldiği bir bölgede yaşıyoruz. Çocuklar perme perişan, yollar delik deşik. Şimdi biz demedik ki yani gelin benim köyümü yapın şu mahalle, önce grup yollarına bir girin dedik. Ne yazık ki halen girilmedi. Ee, fazla şey derine girmeden şunu söyleyeyim. Üç tane ailenin yaşadığı öğrenci olmayan siyasi nedenlerle bir e, yoldan başlandı. Yapmayın dedik. Burada okul yok, öğrenci yok. Gelmiyor taşımalı, dinletemedik. Bize verin biz yapalım dedik. İstiyorsanız araçlarımızı sökelim, Malatya Büyükşehir Belediyesi yazalım, işçilerime de Malatya Büyükşehir önlüğü giydiği dedim. Buna rağmen dinletemedik. Bize çok tepki alınca beş dokuz, yani geçen hafta Cuma günü asfalt verilmeye başlandı ilçe belediyesine. Ama belirledikleri yeri, yani Büyükşehir'in belirlediği yeri yapın diye bize o şartla asfalt verdiler. Biz oradan başladık, üç kilometrelik bir yoldan başlattılar. Bu üç kilometrelik yolu bitireceğiz ki başka bir yere geçelim. Giden muhtarlarımıza ve vatandaşlara şunu söylüyor. Biz ilçe belediyesine veriyoruz, yapsın. Ya arkadaş, ben bir tane ekip kurabiliyorum. Yani var imkanı, bir ekip kurabiliyorum. Ben üç kilometrelik yolu sen var. Bak, bakın bugün Arapgir'den geliyor. Geçen hafta e, tekrar başsağlığı diyorum. Büyükşehir Belediyesi'ne bir personel kaybetmiştik. Bundan dolayı çalışılamamıştı ama bugün dahi e, giden iki aracımız geri döndü, arıza var diye. Yani öyle bir çıkmaz içerisine girdi ki vatandaşlar, muhtarlara karşı karşıya. Bununla ilgili yazılar yazdık, bununla ilgili arıyoruz, randevular istiyoruz. Ne yazık ki olumlu bir şey alamıyoruz. Yani öncelik bu çocuklar eğitime gelecek, taşımalı gelecek. Yazık günahtır. Yani bunu artık e, takdir meclise bırakıyorum. Gerçekten üzücü bir durum. Yerinde görmenizi